Hoş geldiniz, iyi akşamlar. İnternet üzerinden izleyen dostlarımız iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ee, bizim Ekim ayı konumuz korkulardı. Ee, bu konuyla ilgili konferanslar yapıldı. Benim e, konferansım da son konferansımız olacak. Konu başlığımız da Benlikler Dönüştüğünde Kalp Konuşur. Şimdi başlıkta gördüğünüz gibi hani benlik dönüştüğünde demiyoruz, benlikler diyoruz. Çünkü aslında kendimizi biz içimizde tutarlı ve bir tane tek bir e, duygu düşünce sistemi olan erdemli bir varlık zannediyoruz ama aslında öyle değiliz. İçimizde birçok benlikler var. Bunları nasıl gözlemleyebiliyoruz? Mesela e, okulda, işte ya da e, tatilde herhangi bir yerde bir bakıyoruz ki farklı farklı davranıyoruz. E, bu da bizim psikolojik dünyamızda aslında tek bir varlık olmadığımızı, tek bir benlik olmadığını, çoğul benlikler olduğunu gösteriyor bize. Ee, bazen mesela bir pot kırarız, e, neden bu cümleyi kurdum, neden böyle konuştum deriz kendi kendimize. E, çünkü içeride psikolojik dünyada birçok benlik vardır. Birisi o an e, devreye girer ve hiç söylemeyi istemediğimiz bir şey ağzımızdan çıkıverir. E, bu tipolojilerin de hepsinin e, kendine ait içinde duygusu, düşüncesi, mimikleri, hatta kas hareketleri e, gibi şeyleri var. Eğer çok dikkatli bir gözlem yaparsak bu e, benliklerin devreye girdiği anları e, yakalayabiliyoruz. E, şimdi neden peki e, bu kişilik tipolojilerine, benliklere sahibiz ve e, bunlar arasında gidip geliyoruz? Şimdi doğaya baktığımızda üç tane kanun var. Bunlar ne? Aktif, pasif ve nötr. Yani e, bir yandan bir şey yapılanırken bir yandan da bozulmaya doğru gider. Mesela bedenimizde her gün o hücre, hücrelerimiz e, canlılığını korumak için beslenir ama aynı zamanda ölürler de. Aynı e, bunun gibi. Şimdi e, her canlı doğuştan hayatta kalma içgüdüsüyle doğar. Doğanın krallığına baktığımız zaman hani mineraller, bitkiler, hayvanlar ne yapar? Bir kendini koruma sistemleri vardır. Ee, bir e, mineralin, bir taşın koruma sistemi nedir? Genleşme ve büzüşmedir. Bu onun e, kendi bütünlüğünü koruma sistemidir. E, bir bitkiye baktığımız zaman da mesela kuvvetli bir rüzgar eser ya da bir fırtına çıkar. Bitki ne yapar? Köklerini toprağa salar. Bu da onun kendini koruma mekanizmasıdır ya da güneşe doğru yönelir. <coughs> Hayvanlar alemine baktığımız zaman da e, onlarda ne vardır? Mesela e, bir hayvanın kendini koruması için güçlü pençeleri vardır. Öbür hayvan çok narindir ama vücudunda öyle bir zehir vardır ki o aslanın gücüne bedeldir mesela ya da bir iğnesi vardır gibi. Aynı zamanda e, içgüdüsel düzlemde hayvanlar e, hayatlarını korumak, üremek ve e, yavrularına bir süre e, bakarlar. İnsanda peki nasıl bir sistem var? Bu e, hayvandaki ve e, bitkilerdekine benzer bir sistem insanda da var. Bunları e, ne yoluyla açığa çıkartıyor? Şimdi hayvan ve bitkiden biz, far, bizde farklı olarak ne var? Bir düşünce sistemimiz var. Konuşabilen ve düşünebilen bir varlık insan, bir zihni var.
Ee, bizim benliklerimiz de, e, benliklerimizin kökünde egomuzu korumak amaçlı zihnen oluşturduğumuz aslında düşünce şemaları ve e, bunların da temeli aslında korku duygusuyla bağlantılı. Şöyle e, bir tane örnek vermek istiyorum. Hangi tipolojiden? Yardımsever tipolojisinden. Şimdi yardımsever tipolojisi sistemkar verici olarak geçer. Sistemkar verici de e, aslında almak için verir. Çok erdemli görünür dışarıdan, çok alçak gönüllü görünür, çok yardımsever görünür ama tek amacı aslında onaylanma ve şefkat duygusunu dışarıda aradığı için bunu sağlamak için sürekli vermeye odaklanır. Ee, aslında sahte bir erdem vardır burada. Yani hayatta kalmanın başkalarının onayına bağlı olduğu gibi bir e, düşüncesi vardır. <coughs> Vazgeçilmez olmaya çalışır. Mesela e, iş, günlük hayattan örnek verirsek iş yerinde karşılaşırız genelde böyle hani işimiz çok yoğundur, bir arkadaşımız gelir işte hani yardım etmek ister e, ama aslında şöyle bir duyguyla gelir. Aa işte hani ben yardım edeyim e, ve hani e, benim için iyi bir insan, yardımsever bir insan desin ve ihtiyacı olduğunda hep aklına ben geleyim. Vazgeçilmez olma duygusuyla bağlantılı esasında. Bir de e, benliklerle ilgili şöyle bir özellik var. Benlikler doğuştan gelmiyor. Yani bir varlık dünyaya geldiği anda doğuştan bu özelliklerin hiçbirine sahip değil. Ee, bir çocuk yaklaşık dört ya da beş yaşındayken ne yapıyor? Bensen algısını oluşturmaya başlıyor ve egosunu korumak için ne yapıyor? Bu benlikleri çevresinden, etrafındaki insanlardan, anne ve babasından örnekleyerek kalıplar oluşturmaya başlıyor. E, bu benliklerle çocuk henüz özdeşleşmediği için, yeteri kadar tekrar edilmediği için çocuk aslında bunları unutuyor. Mesela arkadaşıyla kavga eder çocuk, e, küser, öfkelenir. Bir beş dakika sonra oyununa kaldığı yerden <laughs> devam eder. Hani unutur küstüğünü bile. Çünkü bu kişilik tipolojisi henüz onda tekrara geçmediği için bir manyetik alanında hiçbir kayıt yoktur. Ve bu davranışı e, hemen bir alışkanlık haline getirmez. E, onun dışında şimdi ne dedik? Bu e, benlikler egoyu koruduğu için e, varlığın dünyada kalabilmesi için gerekiyor. Çünkü dış dünyada benim egom var ve diğer kişinin egosu var diyor varlık. Ne oluyor? Diğer egodan kendisini koruması için bir palto, bir zırha ihtiyacı var. Bunlar da benlikler dediğimiz mekanizma. Bu e, Gurdjieff'in enegramı ekrandaki. Biz bu kişilik tipolojileri üzerinde sürekli dönüp duruyoruz. Sürekli bu birinden diğerine geçiyoruz ama hiçbirinde e, gerçekten şöyle diyeyim, özün, e, kalbin varlığı yok. Hep genelde bir korku temelli hareket var. Korku, öfke gibi duyguların e, temellenmesiyle oluşuyor. E, Şimdi ne dedik? İnsanın e, fizyolojik ihtiyaçları aynı hayvanlardaki gibi var dedik. Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisine baktığımızda da ne var? Fizyolojik ihtiyaçlarımız var. Nefes alma, yeme, içme gibi. Güvenlik, e, sevgi, ait olma hissi, bağlılık hissi, değer görme hissi. Ya ne yapıyoruz? Bunları hayatta bir şekilde edinmeye başlıyoruz. İyi bir işimiz oluyor, e, evimiz oluyor, evleniyoruz, çocuğumuz oluyor, e, beden sağlığımız yerinde oluyor. Bu doyum seviyesine ulaştıktan sonra bazı sorular gelmeye başlıyor. Evet, e, ben bunlara sahibim ama başka bir şey olmalı. Hani benim bu dünyadaki varlık amacımın sebebi ne? Bir beden taşıyorum, bir beden yönetiyorum. Bu neden var? Uzayda dünya denilen bir gezegen var ve ben bunun üzerindeyim. Beni <laughs> buraya kim koydu ve neden burada varım gibi e, sorular sormaya başlıyoruz. Bu sorular işte kalpte küçük bir kıvılcım oluşturmaya başlıyor. E, bu soruları benlikler sormuyor tabii. Daha e, özümüzden geliyor bu sorular bize. Kalbimizden geliyor. Şimdi e, kalbe fiziksel olarak baktığımız zaman kalp tam e, alt üç çakrayla üst üç çakranın tam ortasında, merkezde. E, merkezde olan şey nedir? Dengededir. Mesela güneş sistemine baktığımız zaman güneş sisteminin kalbi neresi? Güneş. Aynı bizim bedenimizdeki gibi de işte kalbimizde sistemin güneşi oluyor. Hayatsallığı veriyor. Gezegenler güneşin etrafında, güneşin yörüngesinde dönüyorlar. Bütün hayatsallığı o gezegenlere güneş veriyor. Bizde de kalp veriyor. Ee, şimdi mesela bir doktora gittiğimiz vakit doktor bizden ne istiyor öncelikle? Bir kan tahlili istiyor, değil mi? Kan tahlilinden vücudumuzun e, çeşitli verilerine bakıyor. Kalp burada ne yapıyor? Bu verilerin olduğu kanı topluyor ve bütün vücuda, beyine e, yolluyor. Beyin de bu veriyi süzüyor ve organların ihtiyacı olan hormonları salgılıyor ya da enzimleri yolluyor ya da besinlerin dağılımını yapıyor. Yani e, organizmanın fizyolojik sağlığını düzenliyor. Peki e, kalp sadece bu kandaki fizyolojik bilgiyi mi taşır? Yoksa düşünce ve duygularımızı da taşıyan bir sistem var mıdır? Şimdi e, kalbe baktığımız zaman şöyle bir özelliği var. E, Profesör Purcell'un e, bir kitabı var. Oradan bir video vardı. Onun çevirisini e, aldım. Şöyle diyor. E, kırk yıldan beri sürekli işte kalp nakil ameliyatları yapıyor. Hastalardan şöyle geri dönüşler oluyor. Diyorlar ki işte kişiliğimizde değişiklikler oldu. Demek ki kalp bilgiyi saklıyor. Buradan bunu görüyoruz. Çünkü kalpte, vücutta nöron hücreleri evet var ama beyin dışında kalpte kırk bin kadar var. Ve kalbin manyetik alanı beyninkinden tam beş bin kat fazla. Yani yaklaşık iki metre civarımızdaki, hatta bazı insanların daha geniş olabilir, insanları etkileyebiliyoruz. Hem organları hem de insanları etkileyebiliyoruz. Hani bazen mesela bir insanın yanına gittiğimizde hiç ayrılmak istemeyiz. Manyetik alanı çok iyi gelir bize ya da tam tersi yanında bulunmak istemeyiz.
Bununla ilgili çok küçük bir şey göstermek istiyorum. Hani bu doktor şey diyor, biz hani sadece kalbi kan pompalayan bir organ olarak gördük hep diyor. Ama e, eski kadim e, medeniyetler kalbin e, önemini biliyorlarmış. Bu e, şey Ani Papirüsü, e, Ölüler kitabından Mısır'ın. <coughs> Orayla ilgili çok kısa bir şey aktarmak istiyorum. Şimdi ortada bir terazi var. E, terazinin hemen sağ tarafında e, ölülerin koruyucusu Anubis var. Sol tarafta kalp var. Sağ tarafta da maat tüyü var. Maat tüyü vicdanı, adaleti, doğruluğu ve dürüstlüğü sembolize ediyor. Yani burada ölünün kalbinin maat kadar, tüy kadar hafif olup olmadığı ölçülüyor. Arkada da e, bilge tanrı Tot var. Tot aynı zamanda yazıcıdır. E, buradaki yargılamayı kaydediyor. E, ve mesela şey, e, arkada bir e, şey var. Bir canavar figürü var. Kalpleri yiyen canavar olarak geçiyor. Bu da kötü insanların düştükleri kaosu temsil ediyor. Yani vicdan azabı gibi diyebiliriz aslında. Ee, şöyle diyorlar kalp için, çok kısa bir bilgi hemen buluyorum. Diyor ki bu fiziksel bedene hareket veren yaşam enerjisini, yani ölünün yaşamış olduğu hayatı simgelemektedir. Kalp için bunu söylüyor. Yani bütün bilginin e, kalpte saklı olduğunu söylüyor kadim uygarlıklarda. Şimdi e, ne dedik? Hayvanlar ve bitkileri, bitkilerdekinin dışında insanda bir zihin var. Şimdi e, diğer varlıklar da besleniyorlar, bitkiler, hayvanlar vesaire. İnsan da besleniyor. Onlarla ortak olarak aldığımız bazı gıdalar var. Bir de farklı olan bir gıdamız var. Gurdjieff e, insanı üç katlı bir fabrikaya benzetiyor. E, şöyle diyor, insana üç tür besin gelir. Bir tanesi normal yediğimiz yiyecekler, İkincisi hava, üçüncüsü de izlenimler. İzlenim dediği nedir? Bir insandan da gelebilir, bir objeden de bir izlenim gelebilir, bir olaydan da bir izlenim alabiliriz. Bir atıyorum gezegenden, aydan, güneşten. Ee, her şey kendi manasıyla ilgili kademe kademe bilgi verir, izlenim verir. Bunlar açıktadır ama biz beş duyu organımızla ve o anki varlık seviyemize göre bunlardan çeşitli izlenimler alırız. Ee, mesela benlikler burada nasıl devreye giriyor? Şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela e, varlık, güne, kişi işte güneşi görüyor ve o anda güneşle ilgili şöyle bir izlenim almak üzere. Yani güneşin e, zamanında doğduğu ve zamanında battığı, işini tam ve net yaptığı, asla durmadığını görüyor ve onun iradesini, büyüklüğünü belki hissediyor izlenim olarak. Herkes aynı izlenim almak durumunda da değil. Kişinin alacağı izlenim bu. Ama benlik ne yapıyor? Benlikler genelde ya hoşlanır ya hoşlanmaz ve negatiftirler. Benlik araya giriyor. Hava ne kadar sıcak diyor. İşte e, havanın sıcaklığından yakınıyor. Ne oldu? İzlenim gelip doğru yere düşmemiş oldu bu şekilde.
Yani benlikler aslında şey gibi, e, izlenimleri dönüştürecek olan kalp ve zihin merkezini kapatan kaba paltolar gibi ve üst üsteler. Işık zerre kadar içeriye giremiyor. Çünkü sürekli e, negatifteler, konuşuyorlar, yorum yapıyorlar, gelen izlenimi farklı yerlere dağıtıyorlar. Şimdi Gurdjieff şöyle diyor, e, dışsal hayat, dışsal hayatı değiştiremeyiz ama ondan aldığımız izlenimleri e, yüksek besinlere dönüştürebiliriz diyor. Bunun için de bir şuurlu bir çaba gerekiyor. Ee, çalışmada buna ilk şuurlu şok deniliyor. Yani izlenimi içeriye alma noktasında bir dönüştürmeden bahsediyor. Şimdi dönüşümü biz e, hani yiyeceklerde görüyoruz. Yediğimiz yiyecekler ne oluyor? Midemizde olduğu gibi kalmıyor. Çeşitli dönüşümlerle incelerek kanda seyahat edebilecek forma geliyorlar incelerek. Aynı şekilde izlenimler de vücudumuza giriyor ve dönüşmeleri gerekiyor. Buna da psikodönüşüm diyor Gurdjieff. Yani şöyle diyebiliriz. Ee, hani simyada kurşunu altına çevirmek vardır ya. Ben izlenimleri doğru almıyorum. Benliklerim neyim? Yani kurşundanım. Benliklerim birazcık sustuğu vakit ben izlenimleri şuurlu almaya gayret ettiğimde, yani e, bir çaba e, ve bir ihtiyaç duyup oraya bir şuur koyduğum vakit, dikkat enerjisini oraya topladığım vakit ne oluyor? İzlenimler doğru yere gitmeye başlıyor ve altına dönmeye başlıyor. Yani kurşundan altına dönüşüm gibi düşünebiliriz. Ee, ya da e, mesela alkolün içerisine şeker konulduğunda ne oluyor? O maddeler değişiyor, başka bir forma geçiyor, sirke oluyor. Aynı şekilde bize gelen izlenimler de e, psikolojik fabrikamızda işlenip farklı bir madde haline, daha yüksek enerjileri çekecek bir manyetik alan haline gelebilir. Ee, şimdi varlık dönüşebilen bir şeyse bizden daha yüksek varlıklar da vardır. Ee, onların seviyesine nasıl erişebiliriz? Yani ezoterik tesirleri nasıl duyarız? Ee, ve burada ezoterik okullar ve e, grup çalışmasının e, çalışması çok önemli oluyor. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. E, şimdi kalpte o sorular uyandıktan sonra e, kişi içsel bir yolculuğa başlıyor. Sorularına cevap aramaya başlıyor. E, mesela ilk kez gideceğimiz bir yola çıkarken ne yaparız? O yolu daha önce yürümüş bir varlıktan yardım isteriz. Bir rehber ararız kendimize. Yani bir hoca, bir öğretmen ararız. E, hoca ne yapar? O benlik hapishanesinden çıkmıştır. Diğerlerini de uyandırmak için, o da onları uyandırmak için öğrencilerini arar. Aslında hoca da öğrenciye ihtiyaç hisseder, öğrenci de hocaya. Ve bu yolu yürürken hani e, bir bakarız ki bizimle aynı yola çıkmış başka varlıklar da var. Ve genelde yollar kesişir, bir araya gelinir.
E, grup çalışmasının nasıl bir faydası var? Şöyle bir faydası var. Hani kalbin manyetik alanını ne dedik? Beyinden beş bin kat yüksek. Eğer hani bir kişinin manyetik alanı bu kadar yüksekse aynı amaçla ve aynı soruları soran varlıklar bir araya geldiğinde ne olur? Bu manyetik alan kat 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 artmaya devam eder. Bir soru sorulduğunda ya da kendimizde bir kusuru gözlemlediğimizde onunla ilgili daha hızlı yanıt gelmeye başlıyor. Ee, mesela tek başımıza yüz yılda alacağımız yolu grupla belki bir yılda alıyoruz. Çünkü kişi kendindeki kusuru kolay kolay göremiyor. Başka bir gruptaki arkadaş aynalama yapabiliyor, onda görebiliyoruz. Ee, bir de hani e, bir arada olmak gerçekten e, farklı bir güç veriyor. Herkes birbirine bir şekilde şifa alıyor. Belki aradığımız bir cevap bir dostumuzun, bir arkadaşımızın ağzından dökülüverebiliyor. Ee, şimdi biraz şeyden örnek vermek istiyorum. Bu e, kalbin konuşması için kalbin terbiyesi, saflaştırılması gerekiyor. Bu uygulamaları yapan bir sürü ezoterik okul var. İki tanesinden çok kısa bahsetmek istiyorum. Biri Sufiler, diğeri de çok kadim bir e, okul. Onlar da Esseniler. Şimdi kalbin terbiyesinde Sufiler e, nefsi yedi mertebeye ayırıyorlar. Şöyle diyorlar. Nefsi emmare devamlı kötülük eden en alt seviyedeki nefistir diyorlar. E, arzuların peşinden gider. Diğeri levvame. Levvamede kişi kendini artık gözlemlemeye başlıyor ve farkındalığı artıyor. Kendi kusurlarını görmeye ve ayıplarını görmeye başlıyor. Gafletten uyanarak e, bunları fark edip pişmanlık duymaya başlıyor. E, mülhime de üçüncü safhada artık ilham almaya başlıyor. Kalp biraz süpürüldüğü, temizlendiği için, manyetik alan açıldığı için ufak ufak Yaradan'dan, Rab'dan ilham almaya başlıyor. E, izlenimleri yani daha doğru dönüştürmeye başlıyor. E, mütmainde de şüpheleri kalmamış ve tatmin olmuş nefistir. Daha sonra varlık e, nefsi raziyeye, yani razı olan, memnun olan nefse geliyor. Artık varlık için iyi ya da kötü bir şey yok. E, ne oluyorsa kendi cezbetmiş oluyor. Başına gelen her olayı o şekilde görmeye başlıyor. E, ondan çıkardığı sonuca, izlenimin sonucuna bakmaya başlıyor. İyi ya da kötü diye ayırmıyor. E, Yaradan'ın bütün imtihanlarını e, sadakat göstererek razı oluyor. Sonra da nefs-i merdiyede de bu razı olan makamdan Yaradan da razı olmaya, hoşnut olmaya başlıyor. Daha sonra da son yedinci basamakta nefsi kamile, bu makamda da nefs artık safileşmiş ve kişi kemale ermiştir. Esseniler de aynı Sufiler gibi e, insanoğlu ve varlığının yaşamını yedi kategoriye ayırıyor onlar da. E, onlar da yaşamın yedi kategorisinde nasıl huzur ve ahengin kurulacağı ile ilgili bir çalışma yürütüyorlar. Şöyle yapıyorlar. Birincisi bedenle barışma, ikincisi zihinle barışma, aileyle, insanlıkla, kültürle, dünya anayla, dünyayla ve semayla barışma diye devam ediyor.
E, bunlardan bir tanesini açayım. Mesela e, bedenle barışmayı açayım. Bedenle barışmada Esseniler şöyle diyorlar. Bedende yaşam ve kozmosun tüm e, kanunları tezahür eder. Şu sözde çok hoş, şöyle diyor. Bütün evren vücudumuzda, bütün vücut kalpte, böylece kalp her şeyin merkezi diyor. Şimdi Esseniler de bedende yaşamı ve kozmosun tüm kanunları tezahür eder diyorlar ve bunda insanın üç tane rolü olduğunu söylüyorlar. Birincisi kişinin kendi tekamülü, ikincisi yaşadığı gezegene karşı işlevi, üçüncüsü kozmosun bir birimi olduğu. Şimdi bedenle barışmada e, niçin bedenden başlıyorlar? Hani duygudan, düşünceden başlamıyorlar. En merkezde en kaba olan beden. Hani ilk temas edeceği, sonra e, yayılarak devam ediyor. E, mesela bedenle ilgili şöyle yapıyorlar. Havayla, suyla, toprakla bir şekilde kendilerini nötrlüyorlar. E, doğru solunum, bedeni güneşlendirmek, sabah uyandıklarında soğuk duş alıyorlar. E, mesela oruç tutmakla ilgili şöyle diyorlar. Bedeni diriltir, irade gücünü arttırır. Bu yöntemle bedene huzur ve ahengin geleceğini düşünüyorlar. Şimdi e, kalp saflaşmaya ve temizlemeye başla, başladıktan sonra ezoterik bilgi, yani yukarının ışıktan eli e, artık biraz boşluk açılmış, kibirden, öfkeden, kıskançlıktan, bu benliklerin e, istilasından bir parça uygu, e, arınmış kalbe ufak ufak inmeye başlıyor. E, yani ışığın inebilmesi için ona benzeyen bir alan lazım. Yani saf, temiz bir alan lazım. Kendini bilme çalışması ile kalpteki tortular atılmaya başladıktan sonra ufak ufak kalp konuşmaya başlar. Kalp nasıl konuşur? İlla bir ses çıkartmamız gerekmiyor. Yani konuşarak çıkmaz. Bazen e, bir ilham olur, bazen şefkatle birine bakarız ya da bir merhamet gösterdiğimiz vakit, dürüst olduğumuz vakit. Bunların hepsi kalbin işidir. E, ilhamlı olabilir, şiirle, müzikle, heykelle olabilir, matematikle, bilimle olabilir. Ya mesela Mısır'daki piramitlere baktığımızda hangimizin böyle içi bir hoş olmaz ya da kalbi titremez? Yani onları yapanlar aslında sıradan insanlar değil ya da köleler de değil. Onları yapanlar da bir ezoterik okul aslında, bir zanaatkarlar topluluğu. Yani yaptıkları her işi kalple yaptıkları için e, bu kadar ölümsüze yakın şeyler yapmışlar. Yani e, kalple yap- yapılmasaydı, inşa edilmeseydi eğer onlar muhtemelen şu ana kadar e, çoktan yok olmuş olacaklardı.
Ee, şöyle bir şey var, ee, şöyle bir tablo var, resim var daha doğrusu. E, Milattan önce yüz on altı yılında Varro isimli ilk ansiklopedi yazarlarından biri var. O e, kalbin e, sorularını ve kişiye göksel merdivende basamak olacak bilim ve sanatı dokuz kategoriye ayırıyor. E, işte gramer, diyalektik, retorik, geometri, aritmetik, astronomi, müzik, tıp ve mimarlık olarak ayırıyor. E, Orta Çağ'da bunu yediye düşürüyorlar. Tıp ve mimarlığı çıkartıyorlar. Pardon, evet, tıp ve mimarlığı çıkartıyorlar. E, küçük bir alıntı yapacağım Tamer Ayan'ın kitabından. E, bu şey gramer ve e, astronomiye uzanan bu bilim ve sanat basamağını çok güzel ifade etmiş. Şöyle diyor, insan önce ne yapar? Dil bilgisi kurallarını yani grameri öğrenir ve kendini doğru ve anlaşılır ifade etmeye başlar, yani retorikle. Aklıyla mantık sistemini kurar, lojik. Bundan sonra sayı ve aralarındaki ilişkiyi öğrenmesine aritmetik denir. Yaradan da ne yapıyor? İlk, ilk başta ol diyor ve kelamla oluşmaya başlıyor her şey, evren, insanlar ve sayılarla birlikte. Aritmetikten sonra şekilleri ve cisimleri boyutlandırır ve inceler, geometri. Duygularını ve doğadan aldıklarını sesle ifade etme sanatı ve bilimi müziktir. En sonunda gök cisimlerini ve uzay yoluyla evrenin sınırlarına doğru götüren astronominin öğrenmesiyle de bilimsel gelişim nihai boyut kazanır diyor. Yani bu e, bilim ve sanatlar da aslında kalbin işi. Tamamen hani kalple yapılan işler esasında. Ee, yani kalp konuşmaya başladığında ben demekten, sadece almaktan vermeye geçer. Ee, Rabbin işini aşağıda yapmaya başlar varlık. Benlikler ne yapar? Böler, ayrıştırır. Kalp ne yapar? Bağlar ve birleştirir. Benlikler korkar, öz sever. Benlikler sınırlar, öz sevgiyle sınırları kaldırır ve yaratıcılığı açığa çıkarır. Şöyle bir şöyle bir tablo var mesela. Benlikler nasıldır? Benliklerde kişilik aktiftir. Negatiftirler, ben merkezlidirler, korkuyla hareket ederler. Kişi kendini sever, kibir vardır, özdeşleşme vardır, uyumsuzluk vardır. Ben ve sen olarak görür her şeyi, yalan vardır. Kıyaslar kendini diğerleriyle, kıskançlık duygusu vardır, acılar vardır, çokluk, dualite, her zaman haklı olmak ister benlikler. İçsel hesaplar yapar, unutur, uykudadır ve illüzyondadır. Ama kalbe geldiğimiz vakit, kalp nedir? Kalpte öz aktiftir. Negatif ya da pozitif yoktur, her şey nötrdür, tek bir noktadır. Sadakat vardır, sevgi vardır, dürüstlük, güven, şüphesizlik, korkusuzluk, komşunu sevmek ilkesi vardır, alçak gönüllüdür, dengededir, ahenktedir. Yani olumlu olan her şey e, kalbe aittir.
Ve e, benlik hırkası da dünya gibi aslında illüzyondan ibaret. İnsan Yaradan'ın yeryüzündeki temsilcisi ise onun işini burada yapmaya geldiğini hatırlamaya kaderli aslında. Özlerimiz buraya birlik idrak etmeye geldi, benlik değil. Bunun inşası ancak saf bir gönülle yapılabilir. Son olarak da e, Kaygusuz Abdal'ın e, çok kısa bir şiiri var. Onu paylaşmak istiyorum. Sana bir gizli sözüm var. Gel gönüle, gir gönüle. Sen senliği elden bırak, gel gönüle, gir gönüle. Bulam dersen fethi babın, kaldır sen benlik hicabın. Bilem dersen aşk kitabın, gel gönüle, gir gönüle. İlmine bakıp güvenme, zühdünü görüp aldanma. Bunda cana başa kalma, gel gönüle, gir gönüle. Zühd zahit tuzağıdır, ilim amel nefs bağıdır. Gönül evi hak evidir, gel gönüle, gir gönüle. Kaygusuz bu böyle olur, hakka doğru yol kim varır? Bulanlar gönülde bulur, gel gönüle, gir gönüle. Konferansımız bu kadar arkadaşlar, benim paylaşacağım. Ee, internet yayınımız da burada bitiyor. Biz sonrasında sohbete devam edebiliriz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.